Gençlerimizin yedi yirmi dört burada birlikte oldukları, enerjilerini, sinerjilerini ortaya çıkardıkları bir alan ve bu çerçevede inanıyorum ki Mersin Üniversitesi Genç Ofisi de gerek kültürel, gerek sanatsal ve inovatif anlamda gençlerimiz için eşsiz bir mekan olacak. Ben özellikle üniversite rektörümüze teşekkür ediyorum. Üniversite camiamıza teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz üniversiteler Gençlik ve Spor Bakanlığı olarak bizim en önemli paydaşlarımızdan biri. Sayın Cumhurbaşkanımız çok önemli bir müjdeyi sizlere sundu. O da şu: gençlerimiz yaz boyunca seyahat etsinler istiyoruz. Ve seyahat ettikleri illerde yurtlarımız tıpkı onlar okurken emrinde oldukları gibi seyahat anında da gençlerimizin emrinde olacak. Ücretsiz bir şekilde yurtlarımıza konaklayacaklar. Onun da hayırlı olmasını diliyorum.